Bendeniz çocuk yaşlardayken Refah Partisi döneminde bir seçim günü merhum Allah gani gani rahmet etsin Milli Görüş lideri merhum Erbakan hocamızla sandık başına oy kullanmaya beraber gitmiştik. Orada sandık başında oy kullanmak için bekleyen seçmenler bir kuyruk oluşturmuşlar ve orada Erbakan hocamızı gören sandık görevlileri genel başkan olmasından ve yaşından dolayı bekletmeyelim diye Erbakan hocamızı ve bizi ön tarafa aldılar ve bir an evvel oyunu kullansın Erbakan Hoca diye. O sırada sandığa doğru giderken o kuyrukta bekleyen seçmenlerin yanından geçiyorduk. Onların içerisinden bir hanımefendi, hocam hocam böyle olur mu? Biz burada saatlerden beri bekliyoruz dediği zaman Erbakan Hoca kendisine döndü ve dedi ki o da bir şey mi? Biz 50 seneden beri bekliyoruz. 50